Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere etli, karışık kuru dolma tarifi vereceğim. Ee, Maraş usulü yapacağız. Oldukça lezzetli bir tariftir. Bunun için öncelikle dört yüz gram orta yağlı dana kıymamı ekliyorum. iki yemek kaşığına yakında tereyağı ekledim. Oda sıcaklığına gelmiş, ılımış. Ee, iki bardak pirinç kullanacağım için iki orta boy kuru soğan kullanacağım. sekiz diş de sarımsak rendeleyeceğim. Her bir bardak pirinç için iki yüz gram et kullanmalısınız. Bu miktarı yarı ölçüde yapabilirsiniz eğer fazla gelirse. Ben görmüş olduğunuz ipteki bütün kuruları haşlayacağım. Zaten küçük küçükler, minik minikler. Ve bunların hepsini yapacağım. Yarısını ev halkı için pişireceğim. Yarısını da paketleyip buzluğa kaldıracağım. Hem yaprak sarmasını hem de bu kuruların yarısını pişirmeden, e, buzluk poşetine koyacağım. Buzluğa kaldıracağım. İhtiyacım olduğu zaman çıkartıp istediğim gibi pişirebilirim. Ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Bir yandan da tencereme suyu koydum ve kayna-, kaynatıyorum kuruları haşlamak için. Su kaynadı. Normalde tek tek de haşlasanız olur ama ben hepsini birlikte ekleyeceğim. Ee, ve nasıl kaynatacağız? Bunları hep beraber ekledik ama hepsini aynı anda çıkarmayacağız. Çünkü kabak ve biberler daha erken bir şekilde yumuşuyor. O yüzden şöyle bir kaynatacağız. Ara ara gidip bakacağız dokusuna. Size göstereceğim nasıl baktığınızda ve ilk yumuşayanları çıkartacağız. Bu şekilde suyun içerisine sokun. İç harcımı hazırlamaya devam ediyorum. sekiz diş sarımsak rendeledim. Onu da ekliyorum kenarına. Bu arada bakın, e, haşlanmaya başlamışlar, açılmışlar güzelce. Şöyle bir dokunuyorum. Yumuşaksa kenara alıyorum. E, ben şişede yaprak kullanacağım. Şişede böyle kuru kuru basılmış yapraklar oluyor. Onları da haşlayacağım o yüzden. E, çok az da benim buzlukta vardı. Buzluktan çıkanı direkt yıkayıp, e, sarabilirsiniz. Çok kolaylık oluyor o açıdan ama ben hazır kaynamış su varken onu da şöyle bir sıcak suya sokup çıkardım. E, biberleri ve kabakları çıkardım. Bu salatalık, salatalık ve patlıcan en son çıkacak. Şöyle ara ara bir gelip gidip kontrol edeceğim. iki su bardağı pirinci güzelce yıkadım, suyunu süzdüm. Pirinçleri de ekliyorum. Hiçbir şekilde suda vesaire bekletmiyorsunuz. Sadece yıkayıp süzüyorsunuz.
Ee, normalde, e, Maraş'ta mutlaka dolmanın içerisine kuyruk yağı da eklenir. Eğer seviyorsanız, elinizde varsa yüz iki yüz gram kadar eklemenizi tavsiye ederim. Oldukça lezzetli yapar. Ben de yoktu, eklemedim. Olsaydı eklerdim. bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı da biber salçası ekliyoruz. Güzelce rengi olsun diye. Bir de bu salçaları ben kendim yaptım. Ev, ev salçası. Girdiği bütün yemekleri zaten harika yapıyor. Özellikle de dolmada lezzetini oldukça belli ediyor. iki adet domatesi, iki orta boy domatesin kabuklarını soydum. Küp küp doğradım. Domatesleri de ekliyoruz. Birer adet kırmızı biber ve yeşil biberi küp küp doğrayıp, minik minik doğrayıp ekliyoruz. Dolma malzemelerini ne kadar ufak doğrarsanız o kadar iyi. Ben çok fazla ufak doğrayabildiğimi söyleyemem ama, e, yarım demet de maydanoz kıydım ince ince. Maydanozu da ekliyoruz. Bir yemek kaşığı tepeleme doluca kuru nane ekliyoruz. Bir yemek kaşığı doluca toz kırmızı biber ekledim. Yarım tatlı kaşığı karabiber ve bir yemek kaşığına yakın da tuz ilavesi yaptım. Tuzun acılık oranı miktarı değişebilir. Ben her zaman buranın bir tuz var, onu kullandığım için ne kadar gidebileceğini tahminen artık elim alıştı biliyorum. Sizler de yemeğin tuzunu lütfen kendinize göre ayarlayın. Şimdi zaten iki yemek kaşığına yakın tereyağı eklemiştik. Ee, dana kıymamız da orta yağlı. Benim için bir çay bardağı sıvı yağ yeterli gelecek. Sıvı yağ yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Veya bir buçuk çay bardağı şeklinde de ekleyebilirsiniz yağ oranını. Ben pişirirken de üzerine döktüğüm için bir çay bardağı yeterli. Çay bardağı ile yağımı da döktükten sonra artık güzelce bir karıştırabilirim dolma iç harcımı. Oldukça lezzetli oluyor. İnanın tam bir tariftir. Aynen bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. E, zeytinyağlı dolmalarda içi kavurursak güzel oluyor ama etli dolmayı bu şekilde yapıyoruz Maraş'ta. Her zaman bu şekilde iç hazırlamak, e, belki sizi şey yapabilir, zorlayabilir ama benim yapmış olduğum gibi iki ölçü yapıp, e, yarısını buzluğa kaldırabilirsiniz. Büyük bir kolaylık. Buzluktan çıkanı ne yapacaksınız? Nasıl? Aynen buzlu bir şekilde tencereye dizip, e, kaynar suyunu çekip pişireceksiniz. Yalnız suyu bir miktar daha az bir şekilde koymanızı tavsiye ederim. Çünkü buzlu olduğu için ekstradan bir sulanıyor. Onu göz önünde bulundurun.
Bir dakika lütfen.
Yaprakları da çıkardım, kaynar suyun içerisine ekledim. Bu arada suyu yeniledim. Yeni bir suyu kaynattım ve ekledim. O kuruların suyunu eklemedim. Çünkü bol tozlu oluyor onlar, biliyorsunuz. Ee, yapraklar da böyle elleyin, yumuşa, yumuşayana kadar haşlayın. Yaprağın cinsine göre değişebilir. Bakın yumuşamışsa çıkartın, fazla ezilmesin. Ee, etli dolma olduğu için e, biraz dolu dolu dolduruyoruz. Çünkü e, diğer zeytinyağlı dolma gibi bol pirinçli olmadığı için, eti de yoğun olduğu için bunda. Şöyle biraz ağzı boş kalsa yeterli. Güzelce doldurun dolmalıklarınızı. Bir yandan kettle'ınıza veya çaydanlığınıza su koyun, kaynasın. Bizim Maraş'ta dolma içi böyle bol kırmızı olur, bol salçalı, yani kıpkırmızı olur salça iç harcı. Salatalık kurusunu pek kimse bilmez ama bizim Maraş'ta kurutulur. Ben bu kuruları hazır aldım. Artık karışık veya sade bir şekilde satılıyor. Yurt dışına bile geliyor. Büyük bir kolaylık. Kuruları doldurdum. Şimdi yaprakları saracağım. Daha kuru dolduracağım ama ben hemen bize pişir, bir pişirimlik hazırlayıp ocağa koyacağım. Onlar pişerken buzluk için sarmaya, doldurmaya devam edeceğim. Akşam yemeğine yetişmesi için ben hemen bize göre olan kısmını hallediyorum. Yaprak sarmasını da ben bol içli sevdiğim için böyle kalın kalın, böyle bol içli bir şekilde sarıyorum. İncecik az bir iç sevmiyorum. Tabii ki siz zevkinize göre daha az bir iç harç, daha ince bir şekilde sarabilirsiniz. Zaten yaprak sarma konusunda hiç iddialı değilim. Hiç güzel saramıyorum. Çok güzel parmak gibi saran hanımefendiler var gerçekten. Alkışlıyorum onları. Salamura yaprak alırsanız da bir sıcak suda birkaç kez yıkayın ya da haşlanmış suda böyle üç dört dakika bir haşlayın, o tuzu suyu çıksın. Beni nerelerden takip ediyorsunuz? Kaç yıldır takip ediyorsunuz? Hangi tarifimle beni tanıdınız? Hangi tariflerimi denediniz? Yorumlarda belirtirseniz güzel bir etkileşim içine girmiş oluruz.
Kanalımıza yeni katılan takipçilerimize de hoş geldiniz diyoruz. Belki de bu videomu ilk kez izleyenler olacak. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, bu şeyler hazır şimdi, bu dolmalıklar. Ee, bu göstermiş olduklarımı da buzluk için dolduracağım. Ee, bu kenarda bekleyenler bizim için yeterli gelecektir. Şimdi tencereye dizeceğim. Nasıl diziyoruz peki karışık dolma yaptığımızda? Tabana kuruları yerleştireceğiz. Üstüne de sarmaları yerleştireceğiz. Dolmalıkları koyarken bu şekilde ağızları yukarıya bakacak şekilde dizin. Tabanını güzelce doldurun. Eğer ki kaburga etler, böyle kemikli güzel etleriniz olursa tabana yerleştirin. Çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Bende kalmamış. Yoksa kaburga eti çok güzel olurdu. Böyle tabanına yerleştirseniz çok güzel pamuk gibi pişiyor. Hani etle dolma pişer mi demeyin. Muhteşem bir şekilde lokum gibi pişiyor hem de. Tabanına önce etleri yerleştirirsiniz. Sonra üzerine göstermiş olduğum gibi dolmalıkları yerleştirirsiniz. Kurular bitince de en üst sıraya sarmaları güzelce yerleştiriyoruz. Şimdi dolma kaç dakika pişer, nasıl pişer? Bu da merak edilen, eğer mutfağa yeni girdiyseniz merak edilen konulardır. Ee, o yüzden bu da tam bir eğitim videosu gibi olsun diye dakikasına baktım sizler için tam olarak göstereceğim, anlatacağım. Şimdi yaprak sarmalarını da bu şekilde yerleştirdik güzelce. Ee, nar ekşisi veya sumak ekşisi. Ben nar ekşisi koyuyorum. Hazır olduğu için biraz bolca sıktım. Eğer e, ev yapımı bir sumak ekşiniz varsa bir yemek kaşığı dökmeniz yeterli olur. Sumak ekşisi kullanılır genelde Maraş dolmalarında. Şöyle bir miktar daha üzerinden zeytinyağı gezdiriyorum. E, nar ekşisinden sonra birazcık tuz gezdiriyorum üzerinden. Daha lezzetli pişmesi için. Çünkü içerisindeki tuz miktarı yeterliydi. Su çekeceğimiz için lezzetli bir şekilde pişmesi için mutlaka tuz serpmeyi de unutmayın. Üzerine bir kapak bastırıyoruz. Ve dolma taşı da olabilir tabii ki. E, dolmaların hizasına gelecek kadar kaynar su ilavesi yapıyoruz. Üzerine geçmesine gerek yok. Şöyle baktığınızda dolmaların tam hizasında olması yeterli. Ocağınızın orta gözüne koyun. Orta ateşte kaynayana kadar ilk etapta. Kaynadıktan sonra da altını kısıyorsunuz en kısık ateşte. Kaynadıktan sonra en kısık ateşte kırk beş dakika pişmesi Yeterli. Harika bir şekilde pişiyor kırk beş dakika içerisinde. Piştikten sonra hemen suyunu süzün. Sulu bir şekilde beklemesin eğer suyu varsa ve on dakika dinlendikten sonra servise hazır. Mutlaka ama mutlaka tenceredeki suyunu süzmeyi unutmayın piştikten sonra, süzdükten sonra dinlenmeye bırakın ve on dakika sonra bu şekilde ters çevirerek ikram edebilirsiniz. Karışık, etli, kuru dolmamız hazır. Yiyenlere şimdiden afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.